Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar. Adam günde en fazla iki kere Allah'ı zikrediyor. Üç kere. Halbuki Müslüman sürekli Allah aklında oluyor. Sürekli Allah'ı zikrediyor. Yani zikir demek sürekli Allah Allah demek değildir. Mesela bak buraya tatlı gelmiş. Bunu Allah ne güzel yarattı dediğin kafandan geçerse bu da Allah'a zikirdir. Kalbinden, mesela Allah'ı sürekli kalbinde tutmak zikirdir. Yani zikir yanlış biliniyor olabilir. Yani sesli olarak sürekli Allah Allah demek olarak. Yani Allah'ı hayal, hayalinde tutmak, aklında tutmak, Allah'ı sevdiğini bilmek, onun şuurunda olmak, sürekli Allah'ı e, kalbinden geçirmek zikirdir. E, Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar, Allah'ı çokça zikreden kadınlar. İşte bunlar için Allah bağışlanma ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Allah diyor ki hata da yapsalar bağışlarım diyor. Ve e, büyük bir ecir hazırlamıştır diyor Cenab-ı Allah. Ecir sevap. Sevap nedir karşılığı? Allah'ın rızası. Allah'ın rızasının karşılığı nedir? Cennet. Ama Allah'ın rızası olmadan cennet olursa hiçbir anlamı olmaz. Cennetin güzel olmasının nedeni Allah'ın rızasıdır. Mesela